Herhangi dostları, beraber Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Yine Doğu Anadolu'dayız ve bu sefer de yolumuz Kayısı'nın başkenti Malatya'ya düştü. Malatya'nın tam merkezi olan valiliğin de bulunduğu İnönü Meydanı'ndayız. Şimdi size gelin Malatya hakkında hem bilgiler vereyim hem de burasıyla ilgili güzel görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Evet değerli dostlarım, dediğim gibi Malatya Valiliğinin de hemen bakın arkada ikinci Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin İsmet İnönü'nün burada tam valinin önünde heykeli var, anıtı var diyelim. Neden burada derseniz çünkü kendisi Malatyalı. Malatya Türkiye Cumhuriyeti'nde iki Cumhurbaşkanı çıkartan tek vilayet ünvanına sahip. Az önce dediğim gibi birinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, ikinci Cumhurbaşkanı da rahmetli Turgut Özal. Evet, İnönü Kapalı Çarşısı'ndayız. Gördüğünüz gibi burası tam ana meydan. Bu yolda İnönü Caddesi. Tam Malatya Valiliği'nin arkasında bulunuyoruz. Burası Fuzuli Caddesi ve Malatya'nın en işlek caddelerinden bir tanesi. Şimdi beraber ana meydana doğru gidelim. Büyükşehir Belediyesi'nin burada otobüs durakları var. Bakın hemen kayısı. Gördüğünüz gibi burası bir kayısının başkenti. Bu şekilde tepsilerle inanılmaz bir şekilde süsleme yapmışlar ve herkeslere şey yapacaklar. Hediyelik olarak satılıyor. Evet. Devam edelim. Evet, tam merkezindeyiz Malatya'nın. Malatya'ya hiç gelmemişler için güzel bir görüntü video olsun. Hem Malatyalı dostlarımızın da memleketlerine olan hasreti en azından dinmiş olsun. Ve hepsine de selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi memleketimizin her yeri güzel. Her şehrin farklı özellikleri var. Malatya'da eski medeniyetlerin, hatta genç dönemindeki kurulan dünyanın ilk devleti de Aslantepe Höyüğü'nde. Oraya da gittik. Videolar çekip onları da sizlere izleteceğiz. Evet, İnönü Caddesi'ne doğru İlerledik. Şimdi karşıya geçelim buradan. Evet. LC Waikiki'nin satılık ofisleri. Çünkü LC Waikiki'nin şirketi global bir marka oldu. Malatyalı sahipleri. Malatya'nın dünyaya hediye ettiği bir giyim markası. Malatya sadece kayısıyla değil, tekstilde de ciddi bir anlamda söz konusu. Çok kaliteli ürünler yapıyor ve büyük markalara çalışıyorlar. Kendi dediğim gibi LC Waikiki gibi önemli markalar da var. Evet. İnönü Meydanı, hemen valilik ve bunun altında çarşı var, kapalı çarşı. Selçuklular ve Beylikler döneminde olsun, Osmanlılar tanında her zaman bu özelliğini, geçiş özelliğini, çünkü Doğu ve Orta Anadolu'nun geçiş noktası burası. Kafkaslardan geldiğiniz zaman veya Mezopotamya'dan geldiğiniz zaman, Karadeniz'e çıktığınızda hep Malatya ana konumda bir yer. O nedenle tarih boyunca hep buranın değeri hiçbir zaman yitirilmemiş. Evet, Yeni Cami'nin hemen yanında bulunan Şemsiye Sokağı'na giriyoruz. Burası Battal Gazi Belediyesi'ne ait. Büyükşehir olduktan sonra merkez ikiye ayrılmış. Birincisi Battal Gazi, diğeri de Yeşil Yurt ilçesi olarak merkezden iki merkez ilçeden oluşuyor. Malatya Büyükşehir. Evet, şimdi bu ilk videomuzu sonlandırmadan önce Malatya'nın ben çok uzun yıllar önce, yani 34 sene önce turizm bölümü okurken Selçuk Üniversitesi'nde Doğu Anadolu'ya bir gezimiz olmuştu Bingöl'e. Kayak kursuna gönderilmiştim. O zaman burada Malatya ve Elazığ'da gezdirmişlerdi ve Bingöl'e kadar gidip orada eğitim aldıktan sonra kampımızda, yani kayakla ilgili, daha sonra gene aynı güzergahdan geri dönmüştük. O yıldan bugünlere kadar ilk defa geldim. Bakalım ne kadar değişmiş, beraber göreceğiz sizle. Evet, İnönü Caddesi'ndeyiz tekrar ve burayla ilgili biraz daha görüntü alalım. En azından Malatyalı dostlarımız bu videoyu izledikten sonra memleketleriyle ilgili Hasret gidermiş olurlar. Evet, Malatya şehir merkezi düz bir alana kurulmuş. Ana caddesinde şu anda ilerlediğimiz İnönü Caddesi boylu boyuna bayağı uzun bir cadde. Siz de gördüğünüz gibi burada birçok alışveriş mağazaları var. Oteller, AVM'ler bu caddenin sonuna doğru sıra sıra sağlı sollu olarak ilerliyor. Evet değerli dostlar, Malatya'daki ilk videomuzu bu şekilde çekmiş olduk. Malatya'daki yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Her an Haber Gezi Malatya.